Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Mustafa. Bugün sizlerle G T A beşte çok eğlenceli bir şey yapıyoruz. Bildiğiniz gibi önceki videoda ambulanstan kule yapmıştık ve o kule çok yaparken çok eğlenmiştim arkadaşlar. Bugün ise daha eğlenceli bir şey yapıyoruz. Tren kulesi yapıyoruz, evet. yüz artı tren kulesi yapacağız ve bu trene tırmanmaya çalışacağız sonra bu kuleye. Bakalım tırmanabilecek miyiz? Çok eğlenceli olacak. yüz artı tren kulesi efsane olacak arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Evet. Hızlı bir şekilde hemen başlıyoruz ve kulelerimizi yapmaya başlıyoruz. Evet. yüz artı kule, tren kulesi. Bakalım tren kulesi ne kadar efsane olabilecek mi arkadaşlar? Tırmanabileceğimiz şekilde yapmaya çalışıyoruz ve bu sefer tırmanacağız. Evet, ben inanıyorum. Tırmandığımızda bakalım tırmanabilecek miyiz arkadaşlar? Evet. Kuleyi yapmak birazcık zor ve efsane bir tren kulesi yapıyoruz. yüz artı tren kulesi. Çok da eğlenceli şu an, yaparken de keyifli aslında. Tırmanması daha bir keyifli olacak arkadaşlar. Evet. Şu anda arkadaşlar sadece on birinci katındayız. Bakalım kuleyi nasıl e, devam ettireceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Evet. Dizmeye şöyle hızlı bir şekilde devam edelim ve bakalım. Kuleyi de döndürerek yapıyorum ki birazcık da şekilli olsun diye. Birazcık daha tırmanabilelim diye. Evet. Ve hızlı bir şekilde kuleye tırmanmaya devam ediyoruz ve en son buradan almıştık, evet. Bakalım nereye kadar tırmanabileceğiz. Hatayı nerede yapacağız ve kuleyi yapması ayrı bir zor zaten ama tırmanması daha da bir eğlenceli o kadar. Evet. Devam ediyoruz ve artık hep böyle devam edebiliriz. Evet. Hızlı bir şekilde kule yapmaya devam ediyoruz ve bu sefer daha bir eğlenceli ve sistemli çalışıyorum arkadaşlar. Rastgele döşemiyorum kuleyi. Tırmanabileceğim şekilde e, yapıyorum ve tırmanmaya da çalışacağız. Bakalım ne kadar tırmanabileceğiz, nasıl tırmanabileceğiz hep birlikte göreceğiz. Evet. Şu anda tırmanabileceğimizi de düşünmüyorum aslında. Değişik yani. Evet. Şöyle düzeltleyelim. Ve kule yapmaya tekrardan devam edelim. Şu anda sadece Şu anda sadece yirmi dördüncü katındayız arkadaşlar kulenin. Birazcık da şöyle dizelim. Ve bakalım bakalım bakalım. Evet. Kuleye bakalım düzgün dizebiliyor muyuz? Evet. Mükemmel be. yüz artı tren ne demek? Şöyle göstereyim arkadaşlar size, trenleri görüyorsunuz. Mükemmel ve devam ediyoruz tabii ki de kule yapmaya. Şu anda otuzuncu katını yapıyoruz ve otuzdan sonra da devam ediyoruz. yüz artı kat olacak tabii ki de. Kuleyi şöyle yaparak devam ediyoruz ve her seferinde döndürüyoruz arkadaşlar. O birazcık aslında zor oluyor aslında ama tırmanmayı deneyeceğimiz için de bunu da yapmak istiyorum bir yandan. Böyle bir şey yapmak istiyorum.
Bakalım nasıl olacak bu. Evet. Şu anda kırkıncı kata doğru çıkıyoruz ve kırk katlı olduktan sonra bayağı da iyi aslında. Tren patlatmak yaptık. Trenle her şeyi yaptık arkadaşlar aslında. yüz artı trenin içinde rampayla geçmeyi de çalıştık ve şimdi de tren kulesi yapıyoruz. Evet. Bakalım. Trenleri efsane bir şekilde diziyoruz ve efsane bir şekilde dizmeye de devam ediyoruz. Şu anda ellinci katındayız arkadaşlar. ellinci katında bile bayağı bir yüksek oldu. Ve evet. Şu anda elli beşi diziyoruz ve dizmeye de devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi heyecanlıyım aslında. Buna tırmanması ayrı bir keyif olacak ve trene tırmanacağımız yerleri bulacağız. Ambulansta tırmanacağımız yerleri bulamadık. Onun için de tırmanamadık aslında. Evet. Ve kule yapmaya devam ediyoruz ve efsane bir kuleyle tekrardan devam ediyoruz buradan. Bakalım nasıl olacak bu işler bize nasıl olacak. Evet, altmış dördüncü kata geldik. Hala devam ediyoruz. yüz artı katı nasıl yapacağız bakacağız. Olamaz ya, burayı bozduk. Evet arkadaşlar, yüz artı treni dizmeyi başardık. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde size şöyle göstereyim. Ve yüz artı tren kulesi efsane. Ambulanstan daha keyifli oldu. Neden ilk başta aklımıza gelmediğini ben de anlamış değilim aslında ama şu anda tren kulesi yaptık ve mükemmel bir şekilde yükseldikçe yükseliyor ve yüzüncü katı bu işte. yüz artı tren kulesi. Evet. Hemen aşağıya inelim ve hızlı bir şekilde. Oh yeah. Bakalım şimdi tırmanabilecek miyiz? Evet. yüz artı tren kulesine tırmanma. Ve şuradan başlayalım ve tırmanmaya başladık arkadaşlar. Evet. Sistemli şekilde tırmanmaya devam ediyoruz. Hızlı ve seri şekilde. Düşme sakın aşağı. Düşersek en baştan başlaması tabii ki de kötü olacak. Ve çok rahat bir şekilde tırmanıyoruz. Çok güzel ve eğlenceli şu an. Aslında rahat. Evet. Vay be, çok zevkli arkadaşlar şu an. Hayır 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 be. Bu kadar basit bir kuleye bile tırmanamıyoruz ya. Evet dur. Dikkatli ve sakin olmamız lazım. Ayağımız kayıyor ve ondan sonra aşağıya düşüyoruz tabii ki de. Hadi Recep, kollarına kuvvet, tırmanırsın sen.
Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Tabii ki de bu sefer tırman. Bu sefer tırmanıyorum. Acele ettiğimizden oluyor aslında. Koştuğumuzdan oluyor. yüz artı kata tırmanmak bizim işimiz. Zirveye çıkıp bayrak açmak bizim işimiz tabii ki de. Evet. yüz artı tren kulesi çok eğlenceli ve tırman bakalım Recep, işte bu. Az önce şuradan mı düşmüştük? Buradan düşmüştük galiba. Dur sakin. Ha. Hayır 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 hayır. Evet. Evet, tırmanamıyor. Hayır hayır. yüz artı tren kulesine tırmanacağız ve yukarıdan aşağıya paraşütle atlayacağız. Evet. Şu anda efsane bir şekilde devam ediyoruz. Ve şu anda neredeyiz acaba yükseklik olarak? Bakalım, bayağı aslında yükseldik yerden. Evet. Kuleye tırmanmak bizim işimiz. yüz artı tren kulesi. Tırman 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 aman aman. Aba arkadaşlar. Şu anda burayı tırmanamayabiliriz. Düşme sakın, dur. Gel bakayım böyle. Hadi çıkarsın sen burayı. Sen burayı çıkarsın. Evet, bu tarafa geçme. Evet. Tırmanacağımız yeri bulduk burada da. Az daha bulamayacağız diye çok korkmuştum aslında ama. Sakin. Evet be. Evet be. Devam ediyoruz. Ve bayağı bir tırmandık aslında. Ne kadar tırmandığımızı ben de hiç saymadım katlar aslında ama. Şu anda tırmanmaya devam ediyoruz. Ve tırmanacağız, tırmanacağız ve zirveyi göreceğiz. Şu anda yükselmeye devam ediyoruz. Mükemmel be, mükemmel. Bu sefer tırmanıyoruz ve çok eğlenceli. Helal olsun sana Recep. Evet, buralara birazcık rahat dizmiştik ve kolayca tırmanıyoruz. Tırma- düşersek en baştan başlaması tabii ki de çok kötü ve sinir bozucu olacak. Onun için Recep İvedik de yoruldu iyice. Hal kalmadı adamda tırmanacak. Ben de yoruldum aslında ama zirveye çok az kaldı diye düşünüyorum. Şu anda bayağı bir yükseldik. Hayır, hayır be, aşağı. Aa, hayır. Oo, az daha gidiyorduk. Şurası çok tehlikeliymiş. Buradan şöyle. Tabii ki de düşersek fena olacak. Evet, evet. yüz artı tren kulesine Aa, aa! Hayır! En baştan beri tırmanmaya tekrar başlamak çok kötü oldu. Evet, tırmanmaya devam ediyoruz. Evet, bu son katlara doğru tırmanıyoruz. doksan dokuzda mıyız? Hayır, şimdi doksan dokuzdayız. Çık lan, doksan dokuza çık. Hayır be, doksan dokuzda nasıl kalırız ya? Yapma bunu Recep. doksan dokuza neden tırmanmıyorsun? Ya evet, tepesinde tren olduğu için mi acaba? Aşağı inelim ve doksan dokuzuncu kata çık- çıkanı bulalım. Şuradan.
Evet. doksan dokuz hadi. Hadi doksan dokuz be. Aba düştük arkadaşlar, olamaz. Olamaz. Evet arkadaşlar, tekrardan tırmandım ve orada tırmanamadığımız yer şu sağ tarafta yermiş ya. Şuradan sağdan gelip sağdan tırmanmamız gerekiyormuş. Onun için boşu boşuna düştük ve o kadar uğraştım. Ve zirveye gelmeyi başardık. yüzüncü zirve, yüzüncü kat. yüzüncü zirve diye bir şey olmaz. yüzüncü kattayız ve şu anda trenlerin en üstünde, kulenin en üstündeyiz. Efsaneyiz. Efsane bir kuledeyiz. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük de videonun sonuna geldik. Umarım video izlerken keyif almışsınızdır. Kanala sağ alttan abone olabilirsiniz. Hepiniz hoşça kalın. İyi günler.